Kargolarımız geldi. Kargolarımız geldi. Vallahi billahi çok yoruldum. 2 defa gittim. Bunlar benim ayakkabılarım. Ve bakalım neler neler var. Önce hepsini bir açalım, sonra size gösterelim. Çünkü pis kirlenmiş. Tek elle açamam, yatağa koyamam. Şöyle bir dökelim önce. 8 tane kargo oldu. Daha da var birkaç tane gelmeyen, gelecek Allah'ın izniyle. Bıçak almadım yanıma. Başlattım. Önce açayım dediğim halde. İki elim boşalırsa açarım dedim. Yok. Benim kollarım ameliyatlı. Ben sonra açtıktan sonra göstereyim. Evet arkadaşlar. Bir poşet çöp, iade yok. Böyle ayakkabılar. Düğün için almıştım. Ayağıma oldu. O da iade olmayacak. Burada böyle beşli takım almıştım. Füme ya da gri ne derseniz. Çok güzel kumaşları beğendim. Çizgili siyah beyaz. Kırmızı. Kırmızı bir eteğim var. Neyle kombinleyeceğim bilemiyordum dedim. Her birinde bir renk vardı. Ben kırmızıyı seçtim. Ben bu kumaşları beğeniyorum arkadaşlar. 3, 4 ve bu da 5. düz beyaz. Pek beyaz sevmem ama hepsinde vardı bu renkler. Bir tek bu kırmızı, mavi, sarı, yeşil diye değişiyordu. Böyle kendime de 12 tane iç çamaşırı aldım. Fiyatlarını daha sonra söylerim. Sonra böyle plastik diyeyim artık. Omuzlarında detayı olan elbise var. Aşağı doğru A kesim. Şimdi burada açsam da göremezsiniz. Her gün üzerimde göreceksiniz. Bundan sonra bunları giyeceğim. Çok güzel oldu. Çok güzel oturdu. Aynından 2 tane almıştım. Beğeneceğimi biliyordum. Yani 2 tane almakla çok büyük bir kendime iyilik ettim. İnşallah solmaz diyorum bu kumaşları. Güzel. Lastik de içeriyor. O yönden evet içeriyor. Bir tane de eşime Kığılı'dan tişört aldım. Detaylarında böyle. Böyle de kargo açıp gösteren var mıdır size bilmiyorum ama merakım, aman kargo açayım, kargo açalım, bilmem ne yapayım değil. Kızım çok hevesli yapıyorduk. Bir an heveslendim ama 2 tane dümdüz elbise birbirinin aynı. Onları da size gösteririm. Sonra yani 4-5 elbise aldım. Ha, bunlar ikisi aynı. Bu üzerimdekiyle çift geldi. V yaka yine üzerimde gösteririm. Benim göstermediğim, göstermek istediğim, o da ters denedim çünkü. Bir fotoğraf koyarım olmadı. Elbisem var böyle. Ben beğendim bunu. Trendyol'dan kumaşı dalgıç kumaş mı diyorlar, bir şey diyorlar, scuba mı diyorlar, ne bilmiyorum ama dur bakayım. Ela diye, Emir Ela diye bir şey. Güzel. Bu kadar arkadaşlar. Belki sonra tekrar detaylı çekerim bunları size ben. 8 ürün geldi, gerisi de gelecek.
Kahvemiz de kaynasın. Yırtma yeri, kesme yeri. Nereye? Allah Allah. Yırttım. Kaç dakika beklemesi gerekiyor? Oo. En sevdiğim koyu. Talimatı da arkada yazıyor ama benim gözlerim görmüyor. Aç bardağı tak. Ortasına suyu dök. Sonra kapat çıkart. Ama kaç dakika sonra yaz diyordur. Ama ben göremiyorum. Yani göremiyorum. Gözlükler. Yeterince var. Birazcık daha. Tamamdır. Bakalım kaç dakikaymış. Ama kaç dakika oldu? Yazmıyor. Yapacak bir şey yok. Süzüldüğü an yeter demektir. Bu kadar da yetiyor bize.
Daha istermiş. Ben endişe etmiştim ama biraz daha koyabilirim. Yeter bu kadar, çıkaracağım.